Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz diyeceksiniz. Bugün tekrardan o çok sevdiğiniz seriye tekrardan Berat'ı çağırdım. Hep tekrardan dedim biliyorsunuz ama siz yine tekrardan bu videoya üç bin like atarsanız devam edecek. Berat merhaba.
Abi hoş buldum. Hızlıca oyunlara geçebilir miyiz? Çok heyecanlıyım. Win almak istiyorum. Win win win.
Win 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 gelecek. Direkt sayıyorum. üç, iki, bir bas. Bas.
Dur oğlum, orada değildim ben. Dolaşıyordum etrafta.
Ah.
Lobi at.
Bilmeyenler varsa anlatıyorum. Aşağıda gördüğünüz gibi bir tane bedimiz var, yatağımız var. Onun dışında başka hiçbir şeyimiz yok. Rastgele blok veriyor. Şanslıysak güzel bloklar veriyor. Şanslıysak vermiyor. Şanslıysak. Bu arada yeşil nerede?
Kanka yeşil yok. Az oyunculu başladık. Ee, o yüzden aramızda kimse yok. Direkt biz yanımızdakilere gidelim. Lag var.
Tamam.
Lag var.
Lag, lag olmadan olmaz.
Lag var.
Ben yanındaki adama gidiyorum. O da ona gidiyor.
Oğlum şu lag'a lag diyenlere çok ayar oluyorum bu arada ya.
Güzel. Lag ne ya?
Leg var. Aynen bacak var bro.
Aynen. Aşağı atıyorlar birbirlerini. Pembe iş olamadık. Adam kendini yakıyor lan. Salak mı oğlum bu? Ne yapıyor? Bro kendini yakıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Oğlum bayağı yaklaştı onlar birbirlerine lan. Block Zapper ne? Kullanamıyorsun diyor. Block Zapper diyor. Nasıl kullanabilirim?
Ne diyor? Ne yazıyor?
Ee, that block can't be zipped diyor. Anlamadım. Kullanamıyorum.
Ben senin İngilizcenden anlasaydım anlardım.
Neymiş bu? Aha.
<laughs>
Bir şey oluyor, bir şey oluyor birine. Aa salak, önümdeki adam bir şey yaptı kendine. Kayışla adamı tutabilseydim o da tatlı olurdu. Atıyorum kayış aşağıya. Kömür bloğu. Blok verse gideceğim kırmızıya ya.
Kanka keskinlik, keskinlik iki elimizde kalsın abi. Elmas kürek. Kürekle kafana vuracağım oğlum. Geliyorum hardcore. Ben yine A F K'larla kapışıyorum.
<laughs> Ben kırmızıya gidiyorum kanka. A F K değil bunlar. A F K'ya mı gidiyorsun cidden ya? Utanmazlar lan bu.
<laughs> Oğlum ne yapayım, hazır buradayken. Aa bak geri döndü ya. Duydu abi, yerin kulağı vardır.
Ya bunlar kapışıyorlar. Bunlar kapışıyorlar. Ben kırmızıya eleyeceğim.
Oo elmas bloğu güzel abi. Bunu hemen elmaslara çeviriyorum ben. Bunu elmaslara çevirmek çok daha mantıklı geliyor bana koymaktansa. Çünkü neden koyam ki?
Bu ki yemeyeceğim şu an.
Cookie mi? <laughs> Yemeyeceğim.
Şunu kıracağım.
Kumu.
Yiyince aşağı düşüyorum. Yaklaşınca yiyeceğim adama ya Berat.
Tamam oğlum, ben bir şey aksini mi iddia ettim ya?
Örs verdi. Ne veriyor örs? Ne verdi? Yemleme verdi. Yemleme ne? Allah belanı ya. Ee, blok ver.
Abi sakın bir şey atma.
Verdi.
Sakın oğlum bak seni var ya. Çok kötü yaparım oğlum seni var ya. Sen yanımda olsan var ya şu anda. Seni paramparça ederim.
Anında sağlık. Anında sağlık verdi. Attım buraya.
Ölüyorum oğlum.
Adam aşağı düştü lan.
Yarım kalbim kaldı lan.
Hadi atladım. Yatağını kırıyorum. Kırdım.
Helal.
Aşağı düşürdü beni. Aa, olsun ama. Yatağını kırdım kırmızının. Kırmızı ne yapabileceksin ki bana? Bir şey değil mi bro? Hiçbir şey yapamayacaksın.
Oo, bu adam.
Bir şey yapamayacaksın çünkü benim anında sağlığım var. Tamam mı? Ve X P'lerim var.
Kanka çok kötü, çok kötü, çok kötü durumlar. Kanka durumlar çok kötü, durumlar çok kötü, çok kötü durumlar. Kanka durumlar çok kötü kanka.
Kırmızı aşağı atarım seni.
Kanka çok kötü.
Kırmızı aşağı atarım seni bro.
Gaz, gaz ona vur. Gaz bana değil gaz. Gaz oğlum, sakin ol gaz.
Kırmızıyı elemeye gidiyorum ben ya. Böyle olmaz.
Hop çok iyisin Gaz. Gaz çok iyisin. Dur! Gaz senin.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yaşıyorsunuz? Buraya atlayabilir miyim?
Oo her şeyimi geri aldım. Her şeyimi geri aldım neredeyse. Kırılmazlığım. Sadece elmas chest plate'im yok.
Yapar mıyım? Yapar mıyım? Yapar mıyım? Yapamadım. Yarım kalan işini tekrar da yapamadım. Lav kovası veriyor şimdi veriyor. Gerizekalı oyun. Aşağı düşerken veriyor böyle şeyleri zaten bana. Neden anlamadım.
Abi çok lag var. Çok lag var. Sado çok lag var.
Yeniden doğdum, çok lag var evet. Sado adam.
Sado çok lag var ya. Öldüm abi ya. Lag'dan öldüm.
Ok, ok atıyor beni gerizekalı. Ok atıyor. Yedim bu arada ama.
Önemli değil.
Git lan.
At hadi. Bir son okunu da attın.
Oğlum.
Ne yapacaksın şimdi? Gerizekalı al bunu.
Yatağım kırılıyor mu benim?
Oğlum bir tane daha oku var bunun. Kaç tane oku var?
Kanka oru... bak şerefsizlik yapma oğlum, şerefsizlik yapıyorsun sen şu anda. Adam değil senin yaptığın ha.
Açık mavi de kırıldı. Açık mavi de kırıldı. Çok iyi. Ne bu?
Açık mavi senin yaptığın şey hiç adamlık değil ha.
Sonsuzluk verdi. Sonsuzluk verdi. Yaya basabilirim. Sonsuzluk verdi.
Oğlum senin yaptığın adamlık değil lan. Lan vallahi adamlık değil oğlum yaptığın şey. Sen götsün lan.
Yay gelirse sonsuzluk basacağım.
Tam onu aldım bu arada ve lan eşyalar alamıyorum kanka. Lag var çünkü. Lag var çünkü. Çünkü.
Kanka adam bana geliyor.
Alev topu.
Ok gelmiyor bana. Bana geliyor.
Bu alev topunu ağzına yüzüne sokacağım seni şimdi.
Aa öldürdüm gerizekalıyı.
Pardon arkadaş.
Şimdi ananın kırmızı eledim seni. Ok da gelmişti. Yay da gelmişti. Sonsuzluğum vardı. Sonsuz tane okum olacaktı. Gerizekalı.
Kanka atamadım lan.
Aa burada kalmış hepsi. Oha tamam sakin. Yaya deniz şansı kalmış. Sonsuzluk gitmiş ya.
Şöyle hop. Gel, seni görüşürüz kanka. Görüşürüz hadi.
Deniz şansı kalmış sadece ya.
İn aşağı.
Ne yapacağım deniz şansını ben? Berat sen, seni kırmaya mı gelsem? Yok ya.
Yok lan benle ne yapacaksın oğlum? Boş ver beni lan.
Sen, sen de ne abi, seninle alıp veremedim yok zaten. Ama benim yatak sana karşı sıkıntı gibi ha.
He.
Ben buradan onlara gidiyorum o zaman Berat.
Kanka ben chest plate yapıyorum o zaman sen öyle yaparken. Yine. Çünkü ben iyi bir oyuncuyum. Biliyorum bu oyunu oynamayı.
Ben gidiyorum.
Değil mi?
T N T'm var. T N T ile uçacağım ama yayım var. Yayı da boşa kullanmak istemiyorum. Bu ne? Görünmezlik. Görünmezliği koysam. Bu ne? Bir şey olmaz bundan. Ben adamlara yaklaşıyorum. T N T ile uçacağım.
Uç abi.
Hazır mısın? T N T taktikleri. Vol bin beş.
Bu adam uçuyor. Bu adam uçucu bu adam.
Şu pembeye uçabilir miyim?
Uçu, uçan bir adam bu.
Birkaç tane daha blok gelirse pembeye uçabilirim belki.
Kanka pembeye uçsana. Heh, salak oğlu salak.
Pembeye uçacağım.
Salak oğlu salak seni. Seni.
Pembeye uçacağım. Okum var. Aşağı atacağım. Sinirlensin bana. Büyü basıyordu. Şuraya atsam. Yayı buraya atsam. on saniye var. Şuraya T N T'yi T N T'yi koysam. Zıplasam. Gitsem. Allah! Gidemedim. Ölme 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 ölme. Geri doğ geri doğ geri doğ.
Kanka geri doğacaksın.
Ah.
Geri doğacaksın tamam.
Tamam. Saniyeyle vallahi saniyeyle. Yayım, yay, yayımı okumu oraya bıraktım ama. Yayı oku varsa beni öldürebilir birisi. Öldürmeyin.
Alevden çehre abi. Az önce ne güzel yayın vardı. Seviyem, örsüm, her bokum vardı. Lag'dan öldüm. Çok mutsuzum şu anda Sait.
Yayım, yayım okum boşa gitti.
Çok mutsuzum kanka.
Sen elendin mi?
Yok elenmedim.
Berat sana geliyor biri.
Elenmedim, hayattayım.
Berat sana geliyor. Aa bir ve bir kalabiliriz. Sana geliyorlar. Ne var burada? Ateş koruması verdi. Basalım.
Ne yapacaksın oğlum o seviyelerle sen?
Bak.
Endermite'ım var. Şöyle koyarım.
Blok verse ya blok.
Kanka Endermite'ım onu aşağı atar mı? Atamadı be.
Kanka elendin. Kanka bir ve bir kaldık adamla.
Elendim.
Adam aşağı atladı.
Endermite'ım onu aşağı attı. Endermite'ım onu aşağı attı kanka. Kanka bu kadar. <laughs>
Daha bir şey yapmadan kazandım ha.
Endermite attım son anda gitmeden. Aşağı düşürdü onu.
Adamsın, kralsın, kralsın, canımsın.
Sait ellerimle teslim ettim sana bile.
Zafer kazandırdın.
Bak burası senin için bu.
Teşekkür ederim, thank you. Hemen diğer oyundayız. Hızlı bir şekilde bu el de bin olsun.
Hemen on. Hadi bak inşallah kanka inşallah. Agresyon hemen başladı bu arada, fark ettin mi? Direkt gerizekalı oyun diye bir giriş.
Yan yanayız, yan yanayız, yan yanayız. Diğer adama gidiyorum.
Eee tamam ben bir yatağı kaplayacağım önce ya.
Ben yatağı hiç kaplamıyorum. Direkt agresif.
Yünlerle şöyle kaplamak iyidir abi.
Agresif ke. Kapı verdi.
Agresyon bölümü olacak arkadaşlar bu bölüm. Yani şu an win alamazsam bu videoda bayağı kudururum.
Demir kapı.
Önceki videoda bir win alamamıştım. Bu videoda kesinlikle bir win almam lazım.
Lucky chest geldi.
Sana geliyor kanka.
Lucky chest geldi. Sıçtım ağızlarına.
Hadi yün verirse çok güzel olur. Yün mü verdi?
Sıçtım ağzına. Ha, gidiyorum.
Kanka yün çok iyi. Gelme oğlum gelme lan. Kılıcım var bak, kılıcım var gördün mü? Ha?
Bro ne haber ya? Kusura bakma.
Vallahi götümde patlar bu kılıç.
Kusura bakma geliyorum seni elemeye.
Oğlum ben base'ini kapatırsın sanmıştım onlarla. Sen yukarı çıkıyormuşsun. Peki.
Blokları blokları şuraya atacağım. Ölünce gitmesin. Şuraya attım.
Şöyle şunu koyalım.
Gidiyorum adama.
Şunu da koyalım.
Gidiyorum adama. Yatağını kırdım.
Git abi. Helal olsun.
Yatağını kırdım. Gelmesini bekliyorum.
Gerizekalı zombi atıyor bana, zombi salak.
Geldi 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 geldi. Öldü, eledim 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 eledim. Ben burada kaldım ama.
Lan gitsene. Git oğlum, yatağımı kıracak kanka benim. Yatağımı kırmak üzere ölmem lazım hadi.
Blaze çağırdım.
Heh, tamam. Yatağım kırıldı ama e, geri geliyorum abi.
Kırıldı.
Geri gelip onun bir içinden geçeyim. Ha, geri gitmiş salak oğlanı salak seni.
Blok gelmiyor. Ben aşağı aşağı atladım.
Seni var ya salak.
Aşağı atladım bilerek. Öldüm mü? Eğlendim mi?
Öyle elendim kanka. İlk turda hep eleniyorum ben nedense. Daha sonradan toparlıyorum.
Sakin ol. Sakin ol. otuz üç tane bloğum var. Oraya gideceğim geri.
Sendeyiz Sait. Bak yatağın gitmesine dört dakika var kanka. İçinden geçersin bence bu adamlar. Lan bir sarı apaçık lan. Hiç bloğu da yok.
Ben gidiyorum.
İntikamımı alsana. Aynen o tarafa git, intikamımı al Sait. Kanımı yerde bırakma Sait. Sait döv onu.
Nerede?
Bak orada görüyor musun?
Bakmıyorum şu an. Direkt yol çekiyorum.
Heh, sağ sağlı sağlı git, sağlı sağlı. Tamam bak oraya atlayabilirsin artık. Ama atlayacak mısın emin değilim. Oo, adam görmedi seni, görmedi seni. Vur arkadan, arkadan vur ona.
Aa işte o kadar.
Oğlum Sait ne yaptın lan?
Kırarlar yatağını. Kırdım yatağını.
Kırdın mı yatağını? Aa, yatağını kırdın.
Tabi lan. İlk önce yatağını kırdım oğlum ben adamların. Manyak mısın? Bu oyun bende.
Helal olsun.
Oyun bende. Oyun bende. Bloklarım bitti ama olsun, önemli değil. Çok iyi kullandım bloklarımı. Bak adam eğlendi. Gri. Gördün mü?
Oğlum helal. Çok iyi lan Sait.
Şu adamı da elemeye gideceğim.
Ne yapıyor? Şov yapıyor.
Şu, ele, şu adamı da elemeye gidiyorum. Bana kimse gelemez.
Abi sarı apaçık aslında ama neyse sen o taraftan devam et.
Sarı apaçık mı?
Sen var ya çember oluşturuyorsun şu anda kanka bloklarınla.
Kanka blok verirse, Lucky blok bir tane daha gelirse iki, iki takımı daha elerim. Ne geldi? Bu ne? Yenilenme. Bas. Bir şey yaramayacak zaten, öleceğiz. üç dakika içerisinde hepsini eleyeyim mi? Çok iyi oyun olur. Öyle bir şey olsa. Blok ver artık ama hadi. Ananı.
Hadi, ne yaptın? <laughs> Ne yaptın?
Bir şey, bir şey yok zaten, blok vermiyordu. Kötü şeyler veriyordu. Sarıya mı gitmemi istiyorsun?
Sarıya gitsen bence daha güzel olur. Dur lan sarıyı kır- sarı kırılmış la. Pardon.
Berat, ne, sarı, ne sarısı ya? Dur bekle. Tamam, diğer tarafa gidiyorum ben. Haydi bismillah.
Aynen diğer taraftan yapıştır sen devam et.
Haydi bismillah. Şöyle basacağım. Sonra bu geleceğim. Bunları yarım blok yapacağım. altı tane yarım bloğum oldu.
Oo.
Sonra böyle yapacağım.
Oo.
Sonra böyle gideceğim. Sonra şunu koyacağım.
Başkan yakınsın, yakınsın, yakınsın.
Sonra bunu koyacağım. Sonra bunu koyacağım. Bekle oğlum. İskelet kafası taktım kendime.
Aa, hadi.
İskelet kafasını kendi kafama takıyorum.
Oo, tehditkar.
Bak bak. Tehditkarım. Direkt tehdit ben.
Yakıyorsun, yakıyorsun.
Tehdit men. Tehdit menim ben. Kılıç yok, bir şey yok. Neye basacağım? Bu ne verdi? Alev verdi. Ok gelirse var ya.
Kanka adamlara bas, adamlara bas.
Adamlara basacağım şimdi.
Oğlum Enderman incisi attı sana, öldü salak.
Balçık çağırma yumurtası.
Aferin balçık, aşağı atladık.
K- şuna şuna bastım. Alev, ipeksi dokunuş. İpeksi dokunuş geldi. Ne yapacağım bilmiyorum. Zehir geldi. Oğlum hadi bir şey ver. Blok ver, gideyim ben. Oyun ne yapıyorsun?
Oğlum Hidra'nın Zehir diye bir şarkısı vardı bu arada. Çok alakasız şarkı bilgileri vereceğim ben video boyu.
Tamam. Şöyle gidiyorum.
Ok atıyor, ok atıyor, ok attı, ok attı.
Ananı satarım senin şerefsiz köpek. Şerefsiz köpek. Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. iki dakikası var. iki dakika içinde ben oraya giderim. Çok az blok kaldı ona. Tamam. Git.
Kanka sen onu var ya mahvedersin. Bu arada dört kişi kaldınız map'te sadece. Üçü aynı yerde bak fark ettiysen.
Lucky Chest olsun lütfen. Lucky Chest olsa güzeldi bu.
Yok bir oku daha var, onu da attığında bitecek. Bitti abi. Şu an hiçbir şey yapamaz. Devam et sen.
Tamam. Şunları atıyorum. Gereksiz şeyler.
Yayı, yayı attı hemen bak.
Tamam.
Yayı niye atıyorsun oğlum? Gerizekalı pembe. Ölmeyi hak etti şu anda.
Tamam gidiyorum. Hazır mısın Berat? Ray, T N T ray yapıp atacağım aşağıya. Okla okla beni.
Aa okçu attı. Okçu attı sana.
Atsın atsın, önemli değil.
Okçu ne yapıyor lan? Okçu ne yaptı?
Hazır mısın? T N T Düzenlik yapacağım. Öldüreceğim onu.
Abi senden bir gameplay göreceğiz bugün.
Şu an şu an gameplay geliyor.
Hissetmekteyim.
Hazır mısın?
O.
Hazır mısın? Efsane bir gameplay geliyor.
Hadi başkan.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Değilsin.
Hazırım kaptan.
Hazır değilsin. Bekle. Bir blok daha gelirse evet. Hazırsın. Bir blok daha gelirse evet. Bir blok gelirse T N T tuza- şey atacağım oraya. Rayı atacağım. Hazır mısın? Bak şöyle şöyle. Bir tane daha blok gelir mi?
Kanka yapıştır rayları. Evet.
Bir blok daha gelsin lütfen üstüme. Blok gelsin artık. Blok gelsin. Blok gelsin.
Hadi.
Blok gel.
Hadi blok.
Lütfen.
Hadi blok.
Lütfen. Yarım bloktan gider mi?
Gider herhalde. Gider.
Koyuyorum.
Bir tane daha lazım sanki. Çok yavaş gidiyor.
Niye gitmedi?
<laughs>
<laughs> Kanka dur, bu ne?
Ya yakarak gönderecektin oğlum T N T'yi.
Ananı.
Lan.
Ah!
Aa, kır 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 kır. Kır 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 yapıştır yapıştır yapıştır, helal helal helal.
Kırdım. Kırdım. Kırdım oğlum. Kırdım oğlum.
Döv onu döv onu döv onu.
Kırdım oğlum. Kırdım oğlum. Kırdım oğlum.
Oğlum döv onu, at onu.
Yakacağım seni, yakacağım. Yakarak öldüreceğim seni.
Hadi hadi.
Ya hadi öyle hadi işte beni uğraştırma hadi öyle hadi Allah Allah.
Ya at aşağı aman aynen.
Benim yatağıma giden yok değil mi?
Yok kanka, ikisi de orada bak önünde. Base'leri orası.
Gidiyorum şimdi onları da öldüreceğim. Hadi. Haydi oğlum.
Dikkat et, okları var mı bakacağım ben sana. Oklu, oku yok kimsenin.
Hadi.
Kimsenin oku yok. Birinin jump'ı var.
Yatak kırıldı benim. Yok.
E herkesin yatağı kırıldı.
Okey tamam, o zaman gitmiyorum kanka. Yatak kırılmadan önce çok iyi oynuyordum. Yatak kırıldı. Ee,
Aa! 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 Kanka biri birini attı.
hazır mısın? Hazır mısın Berat?
Oo, güzel attı.
Hazır mısın?
Kanka hazırım, hazırım.
Hazır mısın? Aaaa!
Kanka. <laughs>
<laughs> Tam benlik hareket değil miydi bu arada yaptığım? Oraya kadar oyunu oynadım. Hepsini eledim. Geldim orada yanlış Ender Pearl attım. Aynı yerde miyiz?
Bekliyordum böyle bir şey biliyor musun?
A- Aynı yerde miyiz?
Bekliyordum.
Ben, ben diğer tarafa gidiyorum.
Ben alacağım. Ben de diğer tarafa gidiyorum.
Lucky, Lucky Chest şimdi bir gelse ikinizi de öldürürüm. Öyle yani. Gelmez ama.
Gerçekten mi? Yoksa şakacıktan mı?
Gaz çağırdım. Gaz çağırdım. Kime gider bilmiyorum. Sana gelmez inşallah.
Bana gelecek kanka.
Yo adam burada. Adam atsın önünde.
Ha, adama gitti. Adama gitti tamam.
Adamı devirdi. Aa onu, onu da öldürüyordu lan.
Bu ne lan? Ne? Bulungaç.
Bu ne oğlum? Tavuk yumurta atıyor bana. Tavuk yumurta atıyor.
Pis tavuk.
<laughs> Altın elma var. Bir şey yapamaz. Şapa bir şey yaramaz.
Kanka adama çok fena bir yol hazırladım. Lan iki tane kitap, iki tane kitap geldi.
Yarasa çağıralım.
İkisi de solungaç iki. Olaya bak.
Kanka bana çok gereksiz şeyler atıyor ama anan aşağı bir şey attım. Kılıç mı attım lan?
Şöyle yaptım bana atlayamasın diye. Ben onu atlayabilirim ama.
Kanka yol çekmemişsin, hiçbir şey vermiyor. Burada kaldım böyle ya. Bu ne?
Ha, elmas chestplate'im var ama ne işine yarar oğlum? Hı? Ben daha yukarıdayım.
Bu ne ya? Geliyor bana, geliyor.
Hadi ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın oğlum?
Sıçtım oğlum, sıçtınız. Müzik çalıyor.
Şuraya bir Enderman ata... Ya ben bu oyunun bug'larına var ya, bu oyunun bug'ına e, abicim nefret ediyorum.
Müz- müzik çalıyorum. Müzik çalıyorum. Müzik çalıyorum.
Çalma.
Adam görünmez.
Hırsız mısın?
Hayır, değilim. Ama adam bana çok yaklaştı Berat.
Çok yaklaştınız beyefendi.
Aşağı attım mı?
Uzaklaşın lan de.
Atabildim mi? Attım attım. Onu da attım. Vallahi gidiyordu yatağım. Ah shit.
Here we go again.
Ee, yatak tekrar doğdun. Müzik çalıyor. Çalma. Allah belanı versin müzik. Kırıyorum. Ananı aşağı atladım. Öldüm. Yatak gitti.
Bunu aşağı atmak için sırf atladım abi. Sırf aşağı atmak için bu şerefsizi.
Yatak gitti mi? Yatak gitti mi? Benim gitmedi. T N T var.
Gitmedi kanka. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok.
T N T attım onun yerine. T N T kıracak orayı bayağı bir. Aa ya yok vermişti. Gerizekalı oyun. Aşağı düşerken ya yok verdi ya.
Şöyle adamın tepesine bir balçık atalım abi.
Aşağı düşerken ya yok verdi.
Bir balçık atalım.
Kanka aşağı düşerken niye ya yok verir bu oyun? Ben anlamadım ki.
Kanka, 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 kanka ben bunu mahvettim. Ben bunu mahvettim. Bunu mahvettim. Ben, ben bunu mahvettim. Kanka, kanka, kanka gireyim mi? Gireyim mi kanka? Gir de gireyim kanka. Kanka gir de gireyim kanka.
Kanka zombi atıyor ya. Kanka bana giriyorlar.
Kanka gir de gireyim kanka. Kanka gir de gireyim. Kanka girdim. Hadi, hadi in aşağı, in aşağı oğlum, in aşağı, in aşağı. Seni var ya mahvedeceğim oğlum birazdan. Seni var ya mahvedeceğim.
Aşağı attım.
Sapık gibi oynayacağım oğlum. Sapığım ben.
Atamadım. Atamadım. Benim yatağı kırmaya gidiyor herhalde.
Hani?
Allah belasını versin. Yatağı kıracak mı? Bana bak. Benim yatağa bak.
Abi şu an çok hırslandım.
Benim yatağa bak. Benim yatağa bak.
Çok hırslandım şu anda. Ne, ne var senin yatağında abi?
Atamadı. Tam gelemedi.
Hadi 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 attım bunu ve yatağını kırdım abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eledim birini.
Kanka ben bu adamla iki saattir çakışıyorum ya.
Takış kanka. Takışmak iyidir. La solungaç birine sokacağım ama özür dilerim arkadaşlar.
Hayır aşağı düştüm. Yatak gitti.
Ha?
Yatak gitti. Yatak gitti. Öldüm mü direkt? Allah belasını versin. Direkt elendim ya.
Direkt öldün. Direkt öldün. Direkt öldün kanka.
Bu ne ya? Benim şansım oluyor bu ha.
Kanka şans yok ki ne zaman güldü. O helal olsun lan. Gasta bak lan. Gasta bak.
Ne yapıyor?
Manyak Gast. Adam kill aldı.
yedi saniye sonra gidiyor gaz. altı, beş gitti artık.
Tamam yatak çok önemli mi? Değil. Alev büyüsü yay içinde değil mi?
Evet. Alevli atarsın okunu.
Burada ne yapacaksak artık? Alev, alev. İki tane alev. Birini atalım o zaman abi. Belki uyanırız bir... <laughs> Açık mavi yatağı kırdılar.
<laughs>
Güzel. Yeter gaz, yeter gaz, yeter gaz. Kanka şu tarafa gideyim de bari sıkıntı çıkmasın.
Gaz bir şey yapmıyor. Ateş etmiyor.
Şuradan şunları da yapabilirim. Hop orada bir fight var. Açık mavi elendi. Güzel. Tamam yatağımı kaplamama gerek var mı?
Yok. Bir dakika sonra gidecek zaten. Yakında adam yok. Aa gazın şeyini geri döndürdüm al.
Şurayı da kapatayım. Tamam.
Aa gaz gitti. Biri daha düştü. Hmm, bir dakika var. Sakin. Yataklar gidecek. Ya yok. Aa adam yol çekti buzdan. Aa öldürdü. Yatağını kıracak mı?
Helal lan.
Yatağını da kırdı. Oo, gameplay yaptı adam.
Ne oluyoruz?
Gameplay. Öldürecek şu an, izliyorum. Öldürüyor. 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 Öldürdü. Elendi biri. Üç kişi kaldınız. Senin adam sana geliyor.
Kanka bir adam. Evet gördüm.
Geliyor, atla. Yaklaşırsa üstüne atla, öldür. elli saniye var zaten, tamam.
Kanka elimde bir şey var. Mistik, e, mistik el, e, ayna var.
At.
Bu aynayla on saniye boyunca hasar yemiyorum.
Tarayamıyorsun herhalde.
Evet.
Kanka.
Hani güzel bir şey.
kırk saniye var. Yatak gidiyor. Aa seni çekiyor.
Hasar yemeyeceğim abi.
Tamam.
Aynen. Bana dokunamaz. Ha bak etrafında çıkan şey buymuş.
Aa aşağı atladı.
Hop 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 aman diyeyim.
Hayır hayır dokunamaz. Geldi Berat. Geldi. Geldi, atlıyor aşağıya.
Gelsin.
Aşağı atladın, düştün Berat.
Kanka e, Enderman'im vuracak mı benim ona?
Vurmuyor. Ya kıramadı, kıramadı, kıramadı daha yatağını.
Niye?
Kıramadı, kıramadı. Gelip vurursan direkt kıramaz. Kıramadı hala.
Vur vur. Adam adamsın.
Kanka vuramıyorum. Vurdum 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 vurdum.
Adamsın. Attın aşağıya. on saniye var.
Bu kadarsın oğlum sen.
on saniye var. Dikkat et. on saniye var. O diğer adam ok atacak sana.
Gerizekalı Enderman. İn lan aşağı.
Ok atacak. Ok atacak. Ok atacak. Solda solda adam. Solda solda. Ok atacak. Canı yok.
Atsın. Atsın. Buradan buradan bir şey yapamaz bana.
Kanka ölürsün ama. Sağlığın az.
Yatak yok edildi.
Diğer adam eledi mi?
Şöyle yapacağız.
Eleyemedi. Sağlığın az.
Buradan vuramaz bana.
Evet.
Yayım var ama alevim yok maalesef.
Alev boş ver. Yayın var. Okun yok herhalde.
Okum var.
Ok atsana, karşı adam duruyor öyle.
Nerede duruyor la?
Oğlum dümdüz ileride. Öldün işte bak.
Lan nerede?
Anlasana e, nereden yediğini.
Lan göremiyorum.
Sol tarafta Berat. Solunda. Sol. Sol. Bak orada duruyor açıkta. Aynen.
Bir saniye.
Sol.
Şöyle yaptım. Kanka dur, sol mu oldu deme bana, dur. Dur bir safe oynayalım ya. Rejenerasyon attım.
Adam ayakta bekliyor.
Yenilen abi.
Ha, havada bekliyor. Öldürürsün onu direkt.
İtme, itme de yaya değil mi? İtme de yaya.
Ne bileyim kanka, geliyor sana ya. Diğeri de geldi.
Bak bir saniye.
Diğeri de geldi. Geldi sana. Geldi. Geldi. Geldi.
Ok attım.
Çok iyi ok attın. Helal olsun sana.
Ok attım bir tane daha.
Aferin. Ölüyor, altı canı var. beş canı var.
Hadi gel bir kere daha. Bir kere daha ok attım.
Aa, ölüyor ya. Bir canı var. Bir canı var.
Kanka vuramıyorum ki daha.
Senin de canın yok bu arada. Senin de canın gidecek. O iki canı var. Üç canı var. Öldü.
Vurdum.
Öldün.
Ne oldu? Ben mi öldüm?
Vuramadın. Üç canı var kanka, adam öldüremez.